Yeniden Başla devam ediyor. Uzman dil bilimci, yazar Fatih Hanoğlu stüdyo konuğumuz. Profil analizini konuşacağız kendisiyle. Ben de çok merak ettim konuyu. Gelin birlikte dinleyelim. Hoş geldiniz Fatih Bey.
Hoş buldum İnci Hanım.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Gayet iyiyim. Çok teşekkür ederim. Sizle beraber olmak çok güzel.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle biraz sizi tanıyabilir miyiz? Şimdi profil analizine ben hemen atlamak <laughs> istiyorum. Çünkü çok ilginizi çekti. Hatta rejideki arkadaşlarımız da merak etti konuyu ama önce sizden biraz kendinizi dinleyelim.
Çok teşekkür ederim. Kısaca takdim edeyim o halde.
Hı hı.
Yaklaşık 17-18 yıldır hem özel sektör hem de kamu sektörü eğitimler veren bir insanım. Uygulamalı dil bilimciyim. İlk başlarda polis okullarında seminerlerle başlayan bir süreçle yaklaşık 3000-3500 üzerinde seminer, panel, konferansa konuk olarak katıldım. Genelde konu olarak dil, iletişim ve psikoloji alanlarını tercih ediyorum. Ve bugün de Profil Analiz Uzmanları Derneği Başkanı olarak yine aynı şekilde bu işi ihtiva etmeye çalışıyorum. Amacım yurt dışındaki gelişmelerin Türkiye'ye taşınması ve bu alanlardaki merakın gün geçtikçe artmasından kaynaklı olarak da bir ihtiyacın karşılanması.
Evet, çok güzel. Profil analizi nedir diye soracağım ama sormadan önce profil analizi yapabilmek için iyi bir gözlemci olmak lazım.
Hı hı. Kesinlikle.
Bunun için de burcunuzu merak ettim.
<laughs> Burcum balık.
Balık burcu.
<laughs>
Su grupları zaten biraz da sezgisel de hissediyorlar aslında.
Değil mi? Kesinlikle.
Akrep, yengeç ve balıkların öyle bir 6. his kuvveti vardır.
Hı hı.
Ben de şeyi merak edecektim, soracaktım daha doğrusu, akrep burcu olabilir misiniz diye. Çünkü bizler de iyi bir gözlemciyiz. Ben de akrep burcuyum ama tabii ki bu işin uzmanlığını, eğitimini almak, ayrı bir pencereden bakmak gerekiyor elbette.
Değil mi? Kesinlikle.
Nedir profil analizi?
Aslında sorduğun soruyla çok ilişkili. Biz tarih boyunca insanlık biliyorsunuz ki ben kimimi, neyimi, karşımdaki insan kimi çok merak etti. Tarih boyunca işte astrolojiden felsefeye, sosyolojiden bilime kadar birçok alanda bunun konusunda incelemeler yaptı. Profil analizi en basit tabirle karşımızdaki bir bireyin
Hı hı.
hem kişilik, hem karakter, hem de potansiyel ile ilgili hedefe dönük incelenmesi. Aslında kısacası bu. Ama işin özünde kısa bir tarihine doğru gidersem hafif, izleyiciler çok daha iyi anlar diye düşünüyorum.
Hı hı. Tabii ki.
Sene 1945'ler, Adolf Hitler biliyorsunuz, İkinci Dünya Savaşı'nın en baştaki kahramanlarından bir tanesi. İttifak devletleri bir araya gelerek onun ilerideki davranışlarını öngörebilir olmak istiyorlar. Ve buradaki fikirle birkaç psikiyatristi görevlendiriyorlar. O psikiyatristler de onun görüntülerini, yediği yemeği, konuşma şeklini, hitabet şeklini inceleyerek onun hakkında bir öngörülebilir analiz çıkartıyorlar. Ve buradaki analizin sonucunda ittifak devletleri karşısındaki rakiplerini tanıyarak ona göre davranma şansını elde ediyorlar. Modern anlamda bu şekilde başlayan bir süreçle profil analizi karşımızdaki bireyleri birçok farklı teknik kullanarak tanımayı hedef kılıyor.
Evet, sizden gizli ajan da olur yalnız, <laughs> değil mi? Yani bu işler de yapılabilir bu arada.
Estağfurullah.
Peki profil analizinin nasıl yapıldığını bize biraz anlatır mısınız? Yani biz şimdi uzmanlığımız yok ama azıcık biz de öğrenelim bir şeyler sizden.
Tabii ki. Çok sevinirim. Ben de paylaşmayı çok isterim zaten. İnsan bir dışa vuran bir varlık. Yani ben kısaca birçok eğitimde şöyle söylerim seminerimde. Hepimiz bir kitabız. Sizin adınız kitabın üzerinde yazıyor. Benim kitabımda da Fatih Hanoğlu yazıyor. Ve açıyorum bu kitabı. İlk bölümüne bakıyorum. 500 binlik, 600 bin yıllık bir insanlık hikayesi var orada. Yani bugünün sonucu değiliz. Hemen sayfaları çeviriyorum. Anne karnında olduğumuz an, doğduğumuz an, daha sonra ilk 1,5 sene, 4 sene, 6 sene ergenlik derken bugüne kadar geliyoruz. Hepimiz bir hikayeyiz. Ve şu anda yapmakta olduğumuz her türlü dışa vurumumuz bu hikayeyle ilişkili. Bardağı tutuş şeklimiz, bakışımız, gülümsememiz, oturuşumuz, kalkışımız. Profil analizi burada insan okuryazarlığı yaparak. Birincisi yüz, mimik, jest, beden dili, kılık, kıyafet, aksesuara varıncaya kadar. Ses tonumuz, nefes alışverişlerimiz, hayatımızda kullandığımız bütün aksesuarlar, dövmeler. Bunların hepsinin bir dışa vurum olduğunu kabul ederek altyapıda sosyoloji, psikoloji, davranış bilimleri, tıp gibi bilimlerin uygulamakta olduğu deneylerle yola çıkarak bir veri madenciliği yapıyor.
Hı hı.
En çok istediği şey sözlerin ötesine bakarak gerçekteki niyeti anlamak.
Peki karakter tespiti yapabiliyor musunuz profil analiziyle?
Bizim yapmakta olduğumuz şey kişilik, karakter ve potansiyelle ilişkili.
Hı hı.
Elbette bir insandan bahsedecek olursak çok komplike, çok karışık bir varlık. Ama işin özünde ortak taraflarımız da var. Bazı durumlara verdiğimiz tepkiler de ortak taraflar olduğu gibi bazılarına çok ayrıcı, hikayeyle ilişkili farklı davranışlar yapıyoruz. Bir ipucu vermek isterim. Forer ve Barnum etkilerinden bir etki var. Bu etki bir psikolog tarafından öğrencilerine birer mektup göndermekle başlıyor. Mektubun üzerinde seni anlattım diyor. Herkes mektubu açıyor ve okuyorlar. 13 madde var. Ve 1'den 5'e kadar puan vermeleri isteniyor. Ortalama 4'ün üzerinde bir başarı elde ediyor. Bütün zarflar toparlanıyor ve ortalama çıktıktan sonra onlar şunu söylüyor. Herkese giden zarf aynıydı.
<chuckles>
<laughs> Bu Forer ve Barnum etkisi hepimizin duymakta haset ettiğimiz, hoşlandığımız birçok durumun ortak olduğunu gösteriyor.
Hı hı. Hı hı.
Profil analizi ise bu ortaklıkla ilgilenmiyor.
Hı hı.
Daha çok bunların dışında kişisel farklılıklarımızla ilgileniyor.
Evet.
Sizi bir başka kadından ayıran özellikler, aynı yaş, aynı eğitim seviyesi, hatta aynı aileden gelen iki bireyin bile birbirinden farklı olan noktalarına bakıyor.
Evet, kesinlikle. Peki profil analizi yaparken mesela ne kadar süreye ihtiyacınız var ya da konuşması gerekiyor mu karşısındaki, neler gerekiyor sizin tespitte bulunabilmeniz için?
Hı hı. Çok güzel bir soru sordunuz. Biraz önce Adolf Hitler konusunda çalışma yapan iki tane psikiyatrist var, çok ünlü. Ve bunlar birebir kişiyle temasa girmemişler.
Şimdi birebir temasa girmedikçe buradaki çıktıların ve analizin doğru olduğunu söyleyemeyiz. Buradaki temastan kastedilen şey iki yönlü. Birincisi hedefe dönük, İkincisi tamamen davranışa dönük oluyor.
Hı hı.
Hedefe dönük derken amacımız bir insan kaynakları mülakatıysa, sizin o pozisyona uygun olup olmadığınızı anlamak ise daha çok ona doğru gittiği için bir sözlü mülakat tarzında bir 15 dakika bile yeterli olurken başka bir durum için bazen saatler, bazen günler gerekebilir.
Hı hı. Evet, mesela şimdi benim profil analizimde ne çıktı? <laughs> Ben sormak istiyorum. <laughs> Var mı bir şeyler?
Şu anda tabii ekran karşısındayız. Ben her zaman şunu söylerim. Yaklaşık 3 kişiliğimiz vardır.
Hı hı.
Olan, olduğunu düşündüğümüz, olmak istediğimiz. Ve genelde olmak istediğimizi sosyal bir ortam içerisinde ortaya koyarız.
Değil mi?
Bir de olan tarafımız vardır.
<laughs>
Ama kısaca şöyle söylemek istiyorum. Duruşunuz, pozisyonunuz, biraz inatçı bir kişilik olduğunuzu, kalbinizle ağzınız arasında paralellik olduğunu,
Evet. Evet.
bunu söyleyebilirim.
Şöyle söyleyeyim, bu arada inat kısmında da ben dıştan çok göstermez inatçılardanım.
Hı hı.
Yani dışarıya uyumlu gözüküp aslında gerçekten inat eden insanlardanım.
Evet.
Bunu tespit ettiniz. Bravo size.
Yani kısaca bunları söyleyebilirim. Ancak her insan özel ve biricik. Hikayenizi elbette birçok şeyle karşılaştırıyoruz. Bunu da söylemek isterim.
Evet, doğru söylediniz. Kalbim melek gibidir. Ağzım bazen <laughs> paralel davranabiliyor.
Değil mi?
<laughs> Hemen şuradan kendimi övmüş olayım.
Ne güzel.
Peki, şimdi profil analizi yaparken bir yandan da aslında karşımızdaki kişi yalan söylüyor mu?
Hı hı.
Yalan söyleyen kişileri tespit edebilir miyiz?
O çok güzel bir soru oldu. <laughs> Yalan bir kere iki farklı bakış açısı var burada. Bunu biraz incelemek istersek ya da arkadaşlar bir ortam, arkadaş ortamında hani bunu yakalamak istersek diyeyim, çok kolay bazı tüyolar verebilirim.
Hı hı.
Ama işin suç ve suçluya giden tarafı biraz daha farklı. İsterseniz bir kısaca bahsedeyim bunlardan.
Tabii, buyurun.
Şimdi biz insan olarak biyolojik, psikolojik, sosyolojik bir varlığız. Ve bazı şeyler genlerden gelir, DNA'lardan gelir. Bazı şeyler de memdir, kültürel olarak aktarılır. Çocuklar üzerinde yapılan araştırmalarda 4 yaşındaki bir çocuk ortaya ödül koyuyorsunuz, %30 yalan söylüyor. Bu 5-6'ya geldiğinde ortaya ödül koyduğunuzda %50'ye çıkıyor. 7'li 8'li yaşlarda %70'e, ileriki yaşlardaki ben 9'a örtbasın efendisi diyorum, arttıkça artıyor. Yani sosyal olabilmek, sosyal zekamızı canlandırabilmek için böyle bir donanıma sahibiz. Yani hepimiz yalan söylüyoruz ve yalanın bu kadar yaygınlaşma sebebi benim, sizsiniz ve bütün izleyiciler. Dünyanın en büyük yalanı hiç yalan söylemem. Bunu da söylemek isterim.
Ama bizim bahsedeceğimiz kötü yalanlar, yakalanması gereken yalanlarsa işi tabii ki ayırt etmemiz lazım. İkisi için tüyolar farklı söyleyebilirim. Ve ben pembe yalan dediğimiz o renkli yaptığımız, insanların sosyalleşme için kullandığımız yalana da çok sıcak bakıyorum. Olması gerektiğine inanıyorum. Hatta belki izlemişsinizdir, Yalan İcadı diye bir film var. Dünyada hiç yalan yok.
Hımm.
Böyle bir dünyada yaşayabilir miydik diye bir bakış açısı, bir paradigma koyuyor ortaya. Maalesef yaşayamazdık. İpucu niteliğinde bir fıkra anlatmak isterim uygun görürseniz.
Tabii ki, buyurun.
Adam bir tanesi bara girer. Barda her taraf çok kalabalıktır. Bir kadının yanı boştur. Yanına oturmak için ona döner der ki çok güzelsiniz der. Kadın kafayı çevirir. Adam yanına oturur. Beyefendi der, sizin hakkınızda aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Ebe kadın der, benim gibi küçük bir yalan söyleyemez miydin? <laughs> Diyerek yalanın orada inceliğinden de bahseder. Buradaki yalanları ayırdığımız zaman insanların, usta yalancıların bazı tüyoları var. Birinci en çok verdiğim tüyo şudur. İyi bir yalancı aslında hiç yalan söylemez. Şaşırabilirsiniz.
Nasıl? Şaşırdım gerçekten. <chuckles>
Çıkarttı silahı, vurdu birini.
Hı hı.
Sen mi öldürdün derler, ben hiç dokunmadım der. Gerçekten dokunmamıştır. Aslında iyi bir yalancı gerçeği gizleyendir.
Hı hı.
Ancak yalanlara baktığımız zaman ikinci kuralımızsa yalanları anlamak istiyorsanız sizin de iyi bir yalancı olmanız gerekir.
Evet, değil mi? Yalan söyleyeni anlamak için bu arada.
İyi bir yalancı olmanız gerekir.
Evet, siz profil analizi yaparken anlıyor musunuz yalancıyı?
Yani çok başarılı olduğumu söyleyemem. Yalan söyleyeyim burada da. <laughs> Bazen küçük oyunlar da oynarız.
Evet.
İsterseniz sizinle küçük bir drama yapabiliriz bu konuda.
Yapalım tabii. Bakalım ben başarılı olabilecek miyim? <chuckles>
Ne sorarsam yalan söyleyeceksiniz. Kabul eder misiniz?
Her söylediğinizde yalan mı söyleyeceğim?
Evet.
Peki, tabii, buyurun.
Adınız nedir?
Adım Melek.
Cinsiyetiniz?
Erkek.
Erkek melek hayatınızda kaç tane oldu?
Erkek melek kaç tane hayatımda? Hiç.
<laughs> Hiç oldu.
<chuckles> Bu doğruydu sanki.
Yaşın, <laughs> Yaşınız kaç?
<chuckles> Yaşım 23.
Şu anda yaptığımız eylemin adı ne?
Yalan söylemek.
<laughs>
Doğruyu söyledim yine. Buyurun, olmuyor işte, yalancı çıkmıyor benden.
Dikkat edecek olursanız <laughs> çok zor bir iş yalan söylemek. Yani sosyal zekanın gerektirdiği bir şey.
Gerçekten. Bu arada fark ettim ki biraz önce dediniz ya, iyi yalan söyleyen yalan söylemez aslında diye.
Hı hı. Hı hı.
Çok doğru. Yalancının da hiçbir şekilde açık vermeyeni aslında makbul diyeyim şöyle.
Hı hı. Hı hı. Hı. Değil mi?
Bir yandan çünkü böyle küçük tuzaklarla hemen düşen kişiler aslında iyi bir yalancı değildir.
Kesinlikle.
İşte benden iyi bir yalancı olmuyor, anlamış olduk bu arada. <chuckles>
Küçük bir tüyo olsun. Bilişsel bir yük getiriyor bize. Dikkat edecek olursanız bir sonraki soruyu düşünmek zorundasınız.
Evet.
Bir öncekini hatırlamak zorundasınız. Bunlar kolay işler değil.
Doğru.
Ve geniş çaplı bir yalanda biz her zaman şöyle söyleriz.
Eğer meyvenin düşmesini istiyorsanız ağacı yeterince sallayın.
Hı hı. Evet. Ben de aslında iyi bir yalancıyım da bakmayın orada açık verdim ki yalancı olduğum anlaşılmasın diye yani.
Tabii. Hepimiz farkına varsın.
Bu arada gerçekten insan istemiyor tabii ki öyle bir şey çıkmak.
<laughs> Buyurun.
Hani çok bazen bütün sorulara doğru cevaplar vermek isteriz ama bu sorulara iyi ki veremedim diyorum ben.
Tabii. Değil mi?
<chuckles> Peki, tabii ilişkilerde insanlar birbirlerini aslında daha çok tanıma fırsatı buluyorlar.
Öyle demek mantıklısı tarafı. Hı hı. Hı hı.
Orada ilişkinin içinde yalan ya da sevilmeme ya da ihanet, bunu profil analiziyle anlayabilir miyiz?
Şimdi tabii bir altyapı gerekir ve bu konuda temel ve uzmanlık eğitimleri veriyoruz.
Hı hı.
Herkesin katılabileceği ve bilgilenebileceği eğitimler var. Ama yapabiliriz demek için kişinin bir öz background'unun da sağlıklı olması gerekiyor bu konuda. İkincisi, yalanın anlaşılması konusunda iki yön var. Biri sözsüz olan kısım, non-verbal. Hani hiç sözlerin bakmadan. İkincisi ise sözlerin içerisinde olduğu. Örnek vermek gerekirse genelde yalanlarda kişiler kendisinden o olayı uzaklaştırmak ister. Cüzdanı sen mi aldın? O cüzdanı hiç görmedim tarzında. Otele sen gittin mi? O oteli hiç bilmiyorum. Hep kendisini uzaklaştırmaya çalışan bir dile sahiptir. Ama sadece bununla bile ben yalanı anladım diyemezsiniz. Bir de beden dili vardır. Örnek vermek gerekirse genelde toplum mit olarak göz kaçıranın yalancı olduğunu düşünür. Aslında böyle bir durum yok. En çok göz kaçırma eylemini utanma duygusuyla yapıyoruz. Ancak göz kırpma sayımızın çok yakından bir ilişkisi olduğu keşfedilmiş. Örneğin bir 10 saniye kadar sizi izlediğimde ışık altında bile 7-8 kere göz kırpıyorsunuz. Size sorular yönelttiğimde bu sayı artmaya başlayacaktır.
Hımm.
Bu artma sayıları da bizlere olayla ilişkili bir sorununuz olduğunu, yalan, kurgu ya da abartı olabileceğiyle ilgili birkaç veri verir. Kadın ve erkeklerde de farklı semptomlar var. Örneğin kadınlar genelde ellerini boğazlarına ve göğüslerine doğru götürürken erkekler ritim alıyor ya da ritmi durduruyorlar gibi.
Hımm, yalan söylerken mi? Evet, özellikle.
Birçok tüyo var konuşmada ve sözlü iletişimde ama özünde tek bir veri hiçbir şekilde tutarlı, eşittir bu diyebileceğimiz bir durum yaratmıyor.
Hı hı. Hı hı. Peki profil analizine göre karşımızdaki kişinin hangi ruh hâlinde olduğunu anlayabilir miyiz?
Hı hı.
Bazen şimdi gözlemliyoruz ama ne kadar doğru anlayabiliriz o ruh hâlini?
Hı hı. Şimdi ben kısaca şöyle söyleyeyim. İnsan çok manipülatif de bir varlık.
Hı hı.
Ben 5 tane olumsuz beden dilini sayayım size. Mesela karamsarlık, olumsuzluk durumlarında bir, anne karnındaki cenin pozisyona doğru döneriz.
Hı hı. Evet.
Yani başımızın dizlerini açtığı her türlü pozisyon. İkincisi organ saklarız. Mesela ağzımızı kapatırız, gözlerimizi kapatırız, kulaklarımızı kapatırız. Üçüncüsü gölgeyi daraltırız. Yani vücudumuzu çok sıkıştırırız.
Dördüncüsü avuç içlerimizle vücudumuza dokunuruz. Kendimizi teskin ederiz. Beşincisi de sallanıp dururuz. Baş sallanır, ayaklar sallanır, eller sallanır gibi. Şimdi bu beş tanesi dışarıya olumsuz mesaj veren beden dilleri. Sanki göğsümüzün üzerinde bir tabela var ve bu tabelada LED tabela Fatih Hanoğlu şu anda üzgün, Fatih Hanoğlu şu anda kızgın gibi tepkiler veriyor.
Hı hı.
Ancak kimse sizden borç para isterken şu şekilde istemez.
<chuckles>
Ne yapar? Oradaki 5 olumsuz beden diline gider. İşte bunları bilerek ve hareket ederek gerçekten okunabilir veriler elde edebiliyoruz.
Hı hı.
Tek başına bir veriyi elde etmezseniz.
Evet. Şimdi tabii bunları beden dili bildiğiniz için bir yandan da yorumlamak normal.
Tabii.
Ama beden dili bilmediği halde birçok sizin başta dediğiniz gibi manipülatif insanlar var.
Hı hı.
Ne yazık ki ben onlara enerji vampirleri diyorum.
Hı hı.
Örneğin görüyor işte, der misin?
Hı hı.
"A, İnci'cim bugün neyin var? Ben seni üzgün gördüm." İşte Fatih Bey bugün hiç iyi görünmüyorsunuz. Hayırdır bir şeyiniz mi var deyip ben sizi direkt çöktürmeye çalışıyorum, değil mi?
Hı hı. Mod olarak aşağı çekiyor. Evet.
Enerji vampiri diyorum ben onlara.
Hı hı.
Bu insanlar peki, onların bir profil analizi yeteneği var mı sizce?
Kesinlikle var diye düşünüyorum. Çünkü ben her mesleğin kendine özgü bir kazanımı olduğunu görüyorum. Bir satış uzmanıysanız kapıdan giren kişinin alıcı olup olmadığını anlıyorsunuz.
Hı hı. Hımm.
Bir öğretmenseniz sınıfa girdiğinizde 3 aşağı 5 yukarı hangisinin tembel çalışkan olduğunu anlıyorsunuz. Tıp doktorlarında örneğin inspeksiyon özelliği vardır. Şöyle derler, hasta kapıdan girerken teşhis başlar derler. Yani her mesleğin getirdiği şeyler vardır. Bu tarz insanlar da bunu bir meslek haline getirmiş olabiliyorlar.
Hı hı.
Yani sizin dediğiniz o enerji manipülatörü ya da çekicisi ve buradaki kavramı yerine getirirken sizin üzerinizde bir zor insan kitlesini ve basıncını yaratabiliyorlar. Elbette bunları anlama şansımız var. Elbette bu konuda kendimizi donanımlı hale getirebiliriz ve bunlardan kurtulabiliriz. Bu gibi eğitimlerin de getirdiği artı değer de bu zaten.
Hı hı. Evet ve biz peki bunu yani kişisel hayatımızda kullanmak istediğimizde hangi eğitimleri almamız gerekiyor?
Hı hı.
Beden dili mi daha çok?
Ben sözsüz iletişimle ilgili daha çok bilgi alması tarafındayım. Özellikle yüz, mimik, jestle ilgili. Çünkü insan duygularından 7 tanesi özellikle insan yüzüne çok yansıyor. İşte şaşkınlık, utanma gibi. Ve bunlarla ilgili hem yalanı anlama noktasında hem de gerçek duyguyu fark edebilme noktasında çok başarılı olabiliyorsunuz.
Hı hı.
Kadınlar bu arada daha başarılı.
Yalan söylemede mi?
Erkeklere yalan söylemek değil, yüz, mimik, jest okuma konusunda.
<chuckles>
<laughs> Ama o konuda da bir şey söylemek isterim ek olarak.
Tabii.
Erkek ve kadın yalanları üzerine yapılan bütün araştırmalarda 3 aşağı 5 yukarı eşit çıkıyor.
Hı hı. Öyle mi?
Evet.
Sanki erkekler daha yalancıymış gibi geliyor bana ama bilemedim.
Ama kadınlara sorduğumuzda erkekler daha yalancı, erkeklere sorduğumuzda kadınlar daha yalancı çıkabiliyor.
Ama burada bir şerh koymak istiyorum. Yapılan araştırmalarda ilk başta söylediğim hiç yalan söylememe noktasında kadınların daha başarılı olduğunu söylemek gerekiyor.
Hı hı. Kadınlar mimiklerini daha çok kullanıyor erkeklere göre anlaşılan, değil mi?
Daha çok kullanıyor ve daha çok okuyabiliyor. Biz zaten profil analizinde şey deriz kısaca, kadının kadına baktığı gibi bakmak.
Hımm. Evet.
Yani dışarıdan yüz, mimik, jest, beden dili, kılık, kıyafet, aksesuara kadar karşı tarafı okumaya çalışırsınız.
Hı hı.
Bu okuma eyleminin bilinçli bir şekilde yapılmasıdır aslında.
Tabii kadınlar daha iyi okuyor. Örneğin işte mesela diyelim ki işte sevdiğiniz biri var hayatınızda.
Hı hı.
İşte ondan başka bir kadının hoşlandığını kadın olarak daha iyi anlayabiliyorsunuz.
Tabii.
Erkek o konuda biraz daha artık safa mı yatıyor, anlamıyor mu bilmiyorum. Öyle şeyler olabiliyor ama kadınlar daha iyi analizci o konularda mesela.
Aynen. Ben antropolojik olduğunu düşünüyorum. Yani insan tarihine baktığım zaman kadın bebeğin sahibi oluyor. Bebeği doğuran kişi olarak onun konuşamayan bir varlık olduğunu fark ettiğiniz için yüz mimik jestinden hasta olup olmadığını anlamaktan birçok donanıma sahip oluyorsunuz.
Hı hı. Evet. Doğru.
Erkeğin süper güçleriyle kadınınki biraz farklı. İpucu vermek babında söyleyeyim. Kadınların gözleri kapatılıyor.
Hı hı.
3 saniye kadar açılıp karşısında bir erkek var. Geri kapatılıyor. Kadınlar soruyorlar. Diyorlar ki karşı taraftaki insanın göz rengi ne? Kılık kıyafeti ne renkti?
Hı hı.
Kadın hepsini sayabiliyor.
Evet.
Ama aynı olayı erkeğe yaptığımızda sayamıyor.
Çünkü kadın daha detaycı, değil mi?
Daha detaylı. Ama ikinci de araştırmada şöyle oluyor. Aynısı yapılıyor. Bu sefer kadına şu soruluyor. Çevrede ne vardı?
Kadın başka bir şeye bakmamış.
Ama erkeğe sorduklarınızda tek tek saymaya başlıyor.
İşte gördüğünüz gibi hanımlar, erkekler her tarafa bakıyorlar, size bakmıyorlar.
<laughs> Biraz öyle.
Böyleler bunlar.
Donanımımız böyle diyelim kısaca. Örneğin bir dil bilimci olarak söyleyeyim.
Donanımımız böyle.
Erkeğin dili kullanma şekliyle kadın dili kullanma şekli çok farklı.
Hı hı. Evet. Peki şimdi profil analizine göre aslında bir insan böyle depresyonda ve kendine zarar vermek istiyorsa bunu görüp önleyebilmek mümkün mü?
Hı hı. Aslında tutarlı bir şekilde önlemek mümkün, görmek de mümkün.
Hı hı.
Bu zaten psikiyatri camiasında da vardır. Yani gelen danışanın, hastanın beden dili, yüzü gözü, konuşma şekli kendisini ele verir. İpucu vermek babında söyleyeyim. Kimi insanlar vardır aşırı yüz mimik jest yapar sizle.
Hı hı.
Yüz oynar durur.
Niye oynar o mimikli çok insanlar?
Harika bir soru sordunuz. Çünkü küçük yaşta konuşturulmamış bireyler konuşmayı yani kelimeleri bırakıp yüzüyle ifade etmeye çalışırlar.
Hımm. A!
Ama bazı insanlar görürsünüz donuk bir bakış açısı vardır. Yani güldürürsünüz çok gülmüyormuş gibi. Ağlıyordur ama ağlamıyormuş gibi. Bu insanlar da duygularını paylaşmakta çok güvensizdir.
Evet.
Profesör Doktor Paul Ekman vardır. Özellikle FBI danışmanlık yapan bir kişidir bu. İşte insanların yüz mimik jestleriyle ilgili bir araştırma yapıyor. Bir mimiğin çok kısa sürdüğünü ve bir saniyenin üzerinde olan mimiklerin kurgu, abartı ya da yalan olabileceğini ortaya çıkartıyor.
Hımm.
İpucu vereyim. Şaşkınlık mimiğinde kaşlar kalkar, ağız açılır şekile.
Hı hı.
Evet.
Ama bazen görürsün, aa öyle mi dedi tarzı uzun kaldığında kurgu, abartı ya da yalana doğru gider.
Ha, tabii çok uzun kalırsa inandırıcılığı yitiriyor. Aynen, bence de hızlı olduğunda daha doğal oluyor mimikler, evet.
Daha doğal oluyor.
Peki bize zarar vermek isteyen bir kişiyi tespit edebiliyoruz bu şekilde de aslında profil analiziyle.
Kesinlikle. Hı hı.
Gelelim beden diliyle ilgili birkaç soru sormak istiyorum.
<laughs> Tabii.
Şimdi bazen dilimizden çıkanlar başka, ifadelerimiz başka oluyor.
Hı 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 hı.
Burada her başka olan görüntüye yalan söylüyor denilebilir mi mesela?
Denilemez. Zaten yalanın tutarsızlığı ve tutarlılığı iki boyuttadır.
Denilemez değil mi?
Elbette siz dediğiniz çok güzel bir şey. Bazen evet deriz ama kafamız hayır der. Bazen hayır deriz ama kafamız evet der. Bu tutarsızlıklarda biz daha çok söze değil bedene bakmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Çünkü biliyoruz ki 500 bin yıllık insanlık hikayesinde en fazla kullandığımız şey beden dili.
Evet.
Ve ortak bir durumumuz olduğu için burada yüze, mimiğe ve beden diline bakmak çok daha tutarlı hale geliyor.
Hı hı. Bir de şey var böyle, gözlerden bir tanesi yukarıya doğru baktığında mı yalandı? Hangi gözde o? Ne tarafa doğru bakınca yalan söyleniyordu?
Şimdi o konuda birinci araştırmalar, işte şu anda psikoterapistlerin EMDR diye kullandığı bir alan vardır.
Hı hı.
İşte gözle terapi yapılan alanlarda. Buradaki göz devinimlerinin nereye gittiğiyle ilişkili orada yalan, kurgu, abartı var diye çıkmıştı.
Hı hı.
Daha sonra bazı deneyler aksini kanıtladı. Bazı deneyler tutarsız bir şekilde karşılık vermeye başladı. Ama bildiğimiz birkaç gerçek var. Örneğin depresyondaki bireyleri sormuşsunuz.
Hı hı.
Genelde aşağı sağ çapraza bakma eğilimindeler.
Hımm.
Yolda yürürken bile aşağı bakma eğilimindeler. Genelde omuzlar biraz daha çökük, kafa biraz daha aşağıda. Bununla ilgili birkaç biyolojik araştırma var. Bizler yoğun stres yaşadığımızda, karamsarlık yaşadığımızda vücudumuzda belli başlı hormonlar kas yitimine sebebiyet veriyor. Ve kasların yitiminden dolayı yer çekimine karşı koyamıyoruz artık. Güçsüzleşiyoruz. Ben şöyle derim, her davranışın altında bir duygu vardır. Eğer bu duygu bizler için olumsuz ise potansiyelimizi düşürür. Bu duygu bizler için olumlu ise potansiyelimiz yükselir. Örneğin sabah 6.00 saati kurarsınız. Kalkmak için iyi bir nedeniniz vardır. 5.59'da gözleriniz açılır. Saat sonra çalar. Ama kalkmak için iyi bir nedeniniz yoksa 6'da çalar, 6.30'da çalar, 7'de çalar, kalkamazsınız.
Hı hı. Doğru.
Aynen buradaki durum gibi bedenimiz olan durumla ilgili bir olumsuzluk hissettiğinde kendi potansiyelini düşürür, yer çekimine karşı koyamaz hale gelir.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Kalkmak için sebebim vardı. Dün gece 1'de yattım. 6.30'da gözlerim ferfecir bir şekilde uyandım.
Değil mi?
Çünkü sebebim var. Buraya geliyoruz. Yeniden başlıyoruz birlikte.
İyi bir neden.
Çok böyle sık yapılan hareketlerden bir tanesi var. Beden dilinde sormak istiyorum. Şöyle kendimizi kapatırız ya.
Hı hı hı.
Bunu neden yaparız mesela?
Şimdi genelde insanlar kendini teskin etmek istediğinde, karamsar olduklarında ya da iletişimle ilgili bir engel tanıdıklarında bunu yaparlar.
Hı hı.
Ama tek başına bunu yapıyor olmak eşittir bu anlama gelmeyebilir. Biz bütüne bakmak zorundayız. Bir kitap aldınız beden diliyle ilgili. Orada şu yazıyor.
Kolunu şöyle yapmak iletişime kapalı. Şunu yapmak açık. İkisi de yanlışlanabilir.
Hı hı.
Hava soğuksa,
Üşüyoruz değil mi? Evet.
değil mi? Hava soğuksa o an ayaktaysak ya da oturuyor isek ikisi arasında bile farklar var.
Hı hı.
Yüzümüz gülümsüyorsa ya da asıksa. Şimdi asık şeklinde yapayım.
Evet.
Alaycı şeklinde yapayım. Her birinin farklı anlamı katar. Bu nedenden dolayı bir bütüne bakmak avantajdır. Ben tüyolar vermek isterim bu konuda. Biraz önce mesela demiştik depresyonda insanlar biraz daha aşağı doğru eğilme yapar.
Hı hı.
Gözler aşağı çapraza doğru gider.
Göz böyle.
Ama şu şekilde durdum ve aşağı bakıyorum. Bu sefer düşüncenin içerisindeyim.
Hımm.
İkisini bir bütün olarak algılamak lazım.
Evet. Çok doğru aslında. Güzel detaylar öğrendik biz bugün. Son olarak böyle doğru beden dili kullanmakla ilgili bize belirtmek istediğiniz bir teknik var mıdır?
Yani benim en büyük önerim hedefe dönük bir bedende doğru dönmemiz lazım.
Hı hı.
Roller konusunda biraz kargaşamız olabiliyor. Ben ipucu vereyim. Kuzey Carolina bölgesinde ana sınıf öğrencilerine bir şapka kuralı verirler.
Hı hı.
İşte çocuklar sınıfa girdiklerinde hadi çocuklar öğren şapkasını takın. Zil çaldığında çıkartın oyun şapkasını takın denir. Bu zamanla o kadar çok oturur ki çocuğun özümser ki kişiliğine, eve gidip annesi telefonla oynarken görürse anne anne der. Anne şapkasını tak. İşte burada bizim yapacağımız şey şapkaları takmaktır.
Hı hı.
Yani buradayız, bu şapkayı takarken öğretmenseniz o sınıfa girdiğiniz zaman şapkayı takmak ve oradaki beden dillerini aslında biliyoruz.
Evet.
Yapmamız gereken şey olabildiğince kendimizi o hedefe dönük özdeşim kurarak hareket etmek.
Hı hı.
Ve ben tüyo olarak şunu söylemek istiyorum sayın izleyicilere de. Yani iyi olan şeyi almaya çalışalım. Birinde çok güzel bir hareket ve beden dili gördünüz. Bunları yapmaya çalışın. İkincisi ise kelimelerle beden dili birleşsin.
Evet. Biraz onda da sanki anda olmak gerekiyor değil mi?
Çünkü tabii
Çok böyle bir tabir var ya, anda kalmak. Anda kalırsan bedenini de dilini de daha iyi kontrol edebilirsin.
kesinlikle yansıyor. Kesinlikle. Sigmund Freud şöyle der.
Hı hı.
Dil sürçmesi yoktur, beyin sürçmesi vardır der. Ama bu dil sadece konuşma değil.
Evet.
Beden dilidir de. Siz kitap derken bunu yaparsanız, siz ağaç derken şunu yaparsanız, işler karışır ve karşı taraf yanlış bilgiler gider.
Hı hı.
Ve elimi nereye koyacağımı bilmiyorum derler örneğin. Konuştuğunuzda birleştirin ve oraya koyun.
Evet. A, bu birleştirmenin bir anlamı var mı? Ben çok severim şu hareketi ama.
Teskin eder, zihni arındırır, soracağınız ya da hedefiniz neyse onu belirler.
Hı hı. Evet.
Güzel tarafıdır ve karşıya da olumlu gelir.
O yüzden genelde spikerlerin de eller böyledir. Demek ki doğru bir beden dili kullanımı.
Kesinlikle. <laughs> Şöyle yaparsanız da bu Freudian duruştur.
Hı hı.
Bu nötr olduğunuzu gösterir.
Ne olduğumuzu gösterir?
Nötr.
Nötr olduğumuz.
Yani duygular olarak baktığım zaman çok yüksek değilsiniz, çok alçak değilsiniz, nötrsünüz.
Hı. Hı hı.
Elinizi nereye koyacağınızı bilmiyorsanız bile bunu yapmanızın çok büyük bir yerleri vardır.
Evet.
Ve ben çok hızlı bir şey söyleyeceğim size. Göbek deliğiyle omuz arası aktif bölgemizdir.
Hı hı.
İkili iletişimde omuzun üzerine elleri kaldırmayın derim.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum. Süremizin sonuna geldik.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık verdiğiniz bilgiler için.
Çok sağ olun.
Umarım bundan sonra daha iyi analizler yaparız bizler de sayenizde.
Çok sağ olun.